Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty nasıl okunuyor lan? Call of Duty değil okunuyor. Ha, Call of Duty Mobile oynayacağız. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hey. Çünkü ilk defa Call of Duty'yi çekeceğim. Evet arkadaşlar, ben bayağıdır oynuyordum bu oyunu ama Mobizen nedense algılamıyordu. Video çekilmiyordu. Ben de Mobizen'den oyunun grafiklerini düşürdüğüm için Mobizen'den şimdi çekilebiliyor arkadaşlar. Ben de bu fırsatı değerlendirip çekeyim dedim. O yüzden şimdi Call of Duty'yi belki oynamışsınızdır. Oynamayan yoktur arkadaşlar. Şunun bir sesini... Call of Duty'yi oynamayan yoktur belki arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel silahlar var. Dehşet ötesi silahlar var. Şimdi onları göstereceğim. Vaktimiz kalırsa da bir kere oynayacağım. Şimdi arkadaşlar benim silahlarımdan şöyle olan bir ordu var. Silahlardan ordu. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Benim favori silahım bu arkadaşlar. M416'ya çok benziyor. Ama M416 değil. Silah dehşet ötesi güçlendirdim arkadaşlar. Rengini falan ben aldım. Eski rengi de var arkadaşlar. Onu da göstereceğim birazdan. Bu var arkadaşlar. Bir de Uzi'ye benziyor. Biraz adı neymiş bunun? Uzi'ye işte. Uzi'ye benziyor arkadaşlar. Bunun diğer bir renkli versiyonu var arkadaşlar. Bir de benim ikinci favori silahım arkadaşlar bu. Çok güzel bir silah arkadaşlar. Cidden bak. Eğer sizde bu varsa kullanın. Dehşet ötesi bir silah arkadaşlar. Ve zombi geni diye bir silah var arkadaşlar. Bu da çok güzel zombi geni. Bir de benim sniper'ım var arkadaşlar. Hızlı geçiyorum çünkü oynamak istiyorum. <laughs> Heyecanlıyım. Bir de bu var arkadaşlar. Sniper'ım arkadaşlar bu. Bir de bunun işte arkadaşlar bu daha yeni gösterdiğimin eski rengi. Şunun eski rengi arkadaşlar. Bunu da kullanırken çok güzeldi arkadaşlar. Bu da bunun diğer bir renkli versiyonu. Bir de bu var arkadaşlar. Aynı silahın, şu silahın öbür rengi arkadaşlar. Aa, bunu modifiye diyecektim <laughs> arkadaşlar. Bunu dürbününü takmamış. İşte taktık arkadaşlar böyle. Bir de bu var arkadaşlar. Bu da çok güzel bir silah arkadaşlar. Bunu da eğer varsa kullanın. Çok güzel bir silah. Şöyle bakalım. Oha, bunu ben takmamışım bile.
Şuradan susturucusunu da takalım. Ardından da bunu takalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bunu bir de burada <laughs> Evet arkadaşlar, burada da kalpli <laughs> tam kızlar için bir pompalım var. Bunun bir susturucusunu bir takalım şöyle. Dürbün yok galiba bunun. Vardır da galiba yok ya. Neyse. Burada da bir silahım var arkadaşlar. O işte şu silahın renksiz hali arkadaşlar. Bende bayağı silah varmış bu arada. İşte şu var arkadaşlar bir de. Neymiş bu? Rus diyor. Rus 79U diyor. Oha, bende AK de varmış. Hiç bilmiyorum ha. AK'yi ilk defa görüyorum arkadaşlar. Daha önce hiç kullanmadım. Demek ki daha yeni gelmiş. Bu da pompalının renksiz hali arkadaşlar. Burada da bir silah var. Ben bu silahı kullandım. Hatta bakın üstünde dürbünü falan var. Daha önce de kullandım. Ama hiç anlamadım arkadaşlar. Nasıl anlamadım? Silah öyle hiç adam öldürmüyor. Hiç. Neredeyse sıkıyorum adama, bir şarjör boşalttım. Ama adam ölmedi. Ciddiyim, ölmedi. Burada da bir sniper'ım var arkadaşlar. Dürbün işte. Bir de arkadaşlar sonra 88 level'a gelince bunu alacağım arkadaşlar. Bu sniper'ı alacağım. Sonra işte 100, 150 level'a gelince bunların daha üstün bir versiyonunu alacağım. En sondaki şu an bu. Benim silahın renksiz hali arkadaşlar. Ben bunu almam büyük ihtimalle. Çünkü bende daha iyisi var. Büyük ihtimalle bu yükselmiş halidir. Bu ne? Evet doğru, 74 level'da açılacak. Bu yükselmiş halidir ama benimki daha güzel arkadaşlar. Ben bunu yapmak için neler uğraştım. İşte şurada da bir bıçağımız var arkadaşlar. Aha da burada. Çok güzel bir bıçak. Burada da roketimiz var. Burada helikopterleri patlatmak için bir roket var. Burada Deagle'ım var. Optik diyor lan, bu ne? Ha, dürbün galiba. Dürbün de yok yani. Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi burada işte dediğim gibi böyle bir sniper'ım var. Ama 60. level'da açılacağı için buraları daha açamadım. Burada sniper'ım var işte, aynen dediğim gibi. Burada işte kullandığım silah var arkadaşlar. Aha da şu elimdeki. Çok güzel bir silah. Bence kullanın. 5. de bu şöyle. Ha, bu. Şimdi arkadaşlar bir oyuna geçelim. Bir oynayalım. Bakalım nasıl bir Nasıl bir deyince size bir göstereyim. Ondan sonra bakalım. Ha bir de arkadaşlar şu var. Bu var arkadaşlar. Bunu da göstermeyi unuttum. Çok güzel bir silah arkadaşlar. Adama doğrulttuğunuz anda sanki böyle jjjt diyor, bam! Adam elektrik çarpıyor arkadaşlar. Bir de bu var. Bu da bomba atıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ben neden anlatıyorsam her neyse. Ben daha oka geçemedim. Hatta mağazada satılıktı bu 2000 lira. 2000 liraya alacaktım ama pek gerek duymadım. Bu da şey arkadaşlar. Mesela birini gördünüz, uzaktan öldürebiliyorsunuz. Şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şansıma karlı bölgede başlattı. Kar dediğim buz. Buz mu? Neyse, kış bölgesinde başlattı arkadaşlar. Bu bölgeyi ben çok seviyorum. Çok da güzel yani. Şuradan bir gidelim biz. Bu bölgeyi biliyorum arkadaşlar. Bir de böyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Duvara yapışabiliyor. Mesela şuradan bir adam geliyor değil mi? Şuraya attım, gördünüz mü? İşte buradan geçtiği an çat kafasına headshot. Şimdi ben bir adam gördüm. Al. Bileş. Siktir git. <laughs> Şuradan bir inelim arkadaşlar. Bu arada sessiz kalıyorum. Neden? Çünkü konsantre olmaya çalışıyorum derken o görünmezliği var. Görünmezliği var. Dur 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 dur. Çık oradan, çık oradan, çık oradan. Attım. Allah Allah, vuruyor vuruyor. Of be, ne indirmişsin be. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Hey. Allah, bakma bakma. Bakma bakma. Pat pat. Of be, ne indirdim. Oh oh, sen yeniden mi doğdun? Aa! İşte arkadaşlar oyun böyle. İndiremeyen varsa. Bu arada bütün telefonlara indirilebiliyor arkadaşlar. Bence indirin oynayın. Zaten indirmeyen de kalmamıştır da. Çünkü çok, çok güzel bir oyun ya. Çıkalı bayağı oldu mu bu? Oldu galiba. Bir sene. <laughs> Bir sene oldu. <laughs> Cidden şaka maka bir sene oldu ha. Call of Duty çıkalı. Bir sene olmadı ya. Galiba olmadı. Ciddiyim biz. Evet bir sene olmadı derken birini gördüm. O birini daha gördüm. Oo. Of bak, bu silahı alırdım ama ben kendi silahıma daha çok güveniyorum arkadaşım.
Şuradan atlayalım. Sen nereye gidiyorsun salak? Bu arada hızlı oynamaya çalışıyorum çünkü şu elektrik, oha. Elektrik makinesini size göstermek istiyorum. Bitti mi oyun? Galiba bitti. Ağır çekim olduk. Bitti mi? Yok, bitmemiş lan. Nasıl bitti? Bu arada arkadaşlar videoda çok küfür olabilir. O yüzden küçükken şöyle küçükseniz izlemeyin. Beğenin çıkın. <laughs> Pat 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 pat, götüne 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 götüne. Sen kim bok lan? Sen kim bok? Aa, orada orada orada. Of be. İşte arkadaşlar. Tam zamanında açıldı. İşte bu arkadaşlar hayvani bir silah. Lütfen karşıma bir adam çıksın. Zaten burada doğuyorsunuz. Geri zekalı. Hadi. Hadi. Çıkın. Çıkın. Hadi sene. Dur, şu drone da var arkadaşlar. Drone'u saldığınız an birini bulup öldürüyor. Mutlaka öldürüyor. Ya süre bitiyor, süre bitiyor. Kullanamayacağım. Durun ben size göstereyim. Böyle atıyorsunuz. Direkt amına kodum. Şimdi mi geliyorsun? Şimdi mi geliyorsun? Şimdi mi geliyorsun? Şerefsiz ya. Gelin lan buraya. Neredesiniz? Pezevekler. Oh, kim vurdu? Kim vurdu? Kim vurdu? Sen vurdun değil mi? Oç. Aa, makinelisi var. Mini taraması var. Ebesininki ya. Benim de vardı. Bak şu alet bize zorluk çıkartır. Onu bir patlatayım ben. Bakın arkadaşlar. Çat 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 headshot. Çok uyumlu oldu lan. Çat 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 headshot. <laughs> Bu oyun uzun sürecek. Yoksa bitecek mi? Kaç dakikası kaldı? 5 dakika kalmış. Galiba, bilmiyorum. Maçın bitmesine 5 dakika mı? Ah, çıkamadım. Oradalar, oradalar, oradalar. Lan oraya ne? Ya. Ah, o vuruyor, vuruyor, vuruyor. Gel buraya. Amık, amık, amık salağa. Amık salağa. Sen kim bok lan beni vurmak? Galiba vurursun. Vurursun. Aynen vurursun. Orada, orada, dikkat dikkat. Arkamdan geldi biliyorum. Arkamdan geldi. Arkamdan sıkıyor.
Beyler alamadım. Alamadım, ben alamadım. Beni vuruyorlar bu arada. Canım çok az kaldı. Canım felaket az kaldı şu an. Canım felaket az kaldı şu an. Ayağından vuruyor. Sen kimsin lan? Çık lan. Çık. Şerefsiz. O vurdum. Aa, hepsi orada. Hepsi orada, hepsi orada. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, zafer kazandık. Bakalım kaç. Aa, bir de arkadaşlar böyle bir şey var. Nihai ölüm diyor. Oha, bu ne lan? Üf. Çok havalı. <laughs> Cidden çok havalıydı arkadaşlar. Bıçak gibi çıkarttı böyle. <clears throat> Evet arkadaşlar, oyunu kazandık. Zaferle bitirdik daha doğrusu. Bakalım ben kaç kişi vurmuşum. Az kişi vurmuşsundur büyük ihtimal. Hadi. Hadi sene. Canım benim, hadi. Evet, sıralamadayım. Skor. Neyse, üçüncü olmuşum arkadaşlar. Siz oradan hesaplarsınız artık. Üçüncü olan katılamam. Çık. Kaç kişi vurmuşum? 14 kişi vurmuşum arkadaşlar. 14 kişi vurmuşum. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ah, yoruldum. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.